Merhabalar. Şimdi ne yapıyoruz? Çözünürlüğe etki eden faktörlerle devam ediyoruz. Birincisi çözücü ve çözünen cinsi. Burada hatırlamamız gereken bir kuralımız vardı. Çözünürlük konusunda söylemiştik. Benzemez kimse sana demiştik. Yani polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücülerde çözünürdü. Hemen H iki O ile N H üçe bakıyorum. Molekül yapıları birbirine benziyor. Demek ki birbiri içinde çözünecek. Çünkü dipol dipol etkileşimi yapar. Yani polar polar, bunu bu şekilde söyleyebilirim. Çözünürlüğe etki eden ikinci faktörüm ise sıcaklık. Burada da ikiye ayıracağız. Endotermik tepkime, egzotermik tepkime. Endotermik tepkime neydi? Isı girişinin girenlerde olduğu, delta H'ın sıfırdan büyük olduğu tepkimelerde ve dışarıdan ısı alan tepkimeler olarak ifade ediyorduk. Şimdi bakıyorum. Bizim bir tepkimemiz var ve tepkimeye baktığımda bir yönünde iki yönünde diye söylemiş. Bir tuzumu ısıtıyorum, dışarıdan ısı alıyor ve iyonlarına ayrışıyor. Aqua olması suda olduğu anlamına geliyordu. Şimdi denge hangi yöne kayar diye düşündüğümde neydi? Isı girişi ne taraftaysa sıcaklığı arttırdığımda Le Chatelier'e göre tersi yönde hareket etmek isterdi. O zaman ben sıcaklığı arttırırsam dengem bir yönünde ilerleyerek ürünlere kayacaktır. Ürünlerdeki maddelerin iyon derişimleri ne olacak? Artacak. Tamam. E, K Ç Ç'miz de artacak. Çünkü K Ç Ç'yi ürünlere göre yazıyorum. Girenleri almıyordum. Katının çözünürlüğü de artacak. Yani daha fazla iyonlaşmaya başlayacak. Şimdi dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Eğer dipte katı varsa çözünmeyen katı kütlesi ne olacak? Azalacak. Çünkü dipte katı var. Çözünen katı kütlesi artmış olacak. Çünkü sıcaklığı arttırdığımda çözünürlük artıyordu. Çözeltinin öz kütlesi artacak ve iletkenliği artacak. Sıcaklığı azaltırsam ne olacak? Hemen bakıyorum. Şimdi düşünelim. Yine aynı tepkime üzerinden gidiyoruz. Sıcaklığı azalttığımda Le Chatelier'e göre ısı girişi neredeyse aynı yönde kalmak isterdi. Çünkü sistemden ısıyı azaltarak iyonların derişimlerini ne yapıyorum? Azaltıyorum. Tepkime iki yönünde ilerler. Yani ısı girişinin olduğu tarafta kalır. K Ç Ç azalır. Katının çözünürlüğü azalır. Dipteki katı kütlesi artar diyeceğiz ve bunu bu şekilde yorumlayacağız. Yani aslında sıcaklığı arttırdığımızdaki olayların tam tersi gerçekleşecek.
Egzotermik tepkimelerde ne, nasıl düşünmem gerekiyor? Şimdi egzotermik tepkimelerde delta H sıfırdan küçüktü ve ürünler lehinde ısı girişini yazıyorduk. Sıcaklığı arttırırsam sistemim girenlere kayacak. Girenlere kaydığı için demek ki girenlerde kim vardı? Katı vardı. K Ç Ç azalacak. Fakat sistemde sıcaklığı azaltırsam egzotermik tepkimelerde sistem ürünlerde ilerleyecek. Yani ısı girişinin olduğu tarafta kalacak. Bunu da bu şekilde yorumlayabiliriz. Hemen buraya zaten bir not yazdım. Delta H büyük sıfırsa sıcaklığı arttırdığımda denge ürünlere kayar ve K Ç Ç artar. E, Delta H küçük sıfırsa yani egzotermik tepkime ise sıcaklığı arttırdığımda denge girenlere kayar, yani K Ç Ç azalır. Üçüncü çözünürlüğe etki eden faktörüm ortak iyon. Bir çözeltinin içinde ortak iyon varsa derişimini arttırdığımda K Ç Ç azalacak. Yani bizim aklımızda kalması gereken kural şu: ortak iyon çözünürlüğü azaltır kesinlikle. Mesela bir kabım var ve kabın içinde şöyle gösterelim. Kabımın içinde sodyum iyodür var. Ben dışarıdan buraya potasyum iyodür ilave edersem iyotlar ortak iyon olduğu için çözünürlük ne olacak? Azalacak. Çözünürlük azaldığı için K Ç Ç yani çözünürlük çarpımı da azalacak. Hemen sorumuza bakalım ve oradan yorumlamaya çalışalım. Şimdi belirli bir sıcaklıkta P B C L iki için K Ç Ç'yi vermiş. sıfır nokta iki molar N A C L çözeltisindeki çözünürlüğünü soruyor. Şimdi düşünmem gereken klor, klor bunlar ortak iyon, fakat ben bu tuzları ilk önce iyonlarına ayrıştırmalıyım. Nasıl yazabilirim? P B C L iki katısını P B artı iki, iki tane C L eksi bir şeklinde yazdım. N A C L'yi de yine N A artı bir, C L eksi bir şeklinde yazdım. Şimdi bakıyorum P B C L ikinin K Ç Ç'sini vermiş fakat ben başlangıçtaki derişimini bilmiyorum. Başlangıçta S molar olsun dedim. S molar olsun dedim. Burası iki kat olduğu için iki S kadar yazdım. Tamam. Sonra soru bana diyor ki sıfır nokta iki molar N A C L çözeltisindeki çözünürlüğünü soruyor. O zaman burası sıfır nokta iki molar demektir. Burası da sıfır nokta iki molar demektir. Burası da sıfır nokta iki molar demektir. Burada bu tarz sorularda, ortak iyon sorularında kimin K Ç Ç'si verildiyse ona göre denklem yazmalıyım ve bağıntıyı ona göre düzenlemeliyim.
K Ç Ç'yi yazıyorum. P B artı iki, C L eksi birin karesi şeklinde yazdım. K Ç Ç'yi sekiz çarpı on üzeri eksi dokuz vermişti. Hemen burada belirttim. Şimdi P B'yi biliyorum. S kadar olduğunu görebiliyorum. P B'yi S kadar yazdım. Şurada hemen S yazdım. Klorlara baktığımda iki S üstteki denklemden geliyor. sıfır nokta iki aşağıdaki denklemden geliyor. O zaman toplamda klor iyonlarının derişimi iki S artı sıfır nokta iki kadar oldu. Fakat burada ne yapalım? Sayının yanında bilinmeyen bir değer var. Bunu ihmal edebilirim. İhmal ettim, yani yok saydım. O zaman klorlardan sadece sıfır nokta iki molar gelmiş oldu. Tamam. Klor için yazıyorum. sıfır nokta iki moların karesi şeklinde yazdım. Şimdi işlemlerime bakıyorum. sıfır nokta ikiyi nasıl yazabilirim? iki çarpı on üzeri eksi birin karesi şeklinde yaz- yazabilirim. Yani bu aslında dört çarpı on üzeri eksi iki demektir. Çarpı S eşit olsun sekiz çarpı on üzeri eksi dokuza yazdım. Her tarafı dört çarpı on üzeri eksi ikiye böldüm. S'yi tek başına bıraktım. Burayı da bölüyorum. sekiz bölü dört iki demekti. Eksi iki yukarıya artı çıktı. Yani iki çarpı on üzeri eksi yedi molar oldu S'nin bir tanesi. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Bu da iki bin on üçte çıkmış bir soru. Demir üç hidroksitin iki çarpı on üzeri eksi dört molar N A O H çözeltisindeki çözünürlüğü kaç molardır diyor ve K Ç Ç'yi vermiş. Kimin K Ç Ç'si bu? Birinci bileşiğin, unutmayın. Şimdi demir üç hidroksit acaba nasıl yazabilirim diye düşünüyorum ve hemen baktım şuraya. Şimdi demir üç hidroksit katısını iyonlarına ayrıştırıyorum. Demir artı üç dedim. Aqua üç tane O H eksi bir dedim ve bunu da bu şekilde yazdım. Buraya da aqua yazalım. Başlangıçtaki derişimini bilmiyorum. S dedim, S dedim, üç S dedim. Doğru mudur? Çünkü önündeki katsayısı üçtü. N A O H'ı istiyor benden. N A O H'ın içindeki çözünürlüğünü soruyor. Bu katı iyonlarını ayrıştırıyorum. Na artı bir aqua, O H eksi bir yine aqua oldu mu? Bunun derişimini de ne kadar vermiş? iki çarpı on üzeri eksi dört vermiş. iki çarpı on üzeri eksi dört. iki çarpı on üzeri eksi dört. Şimdi K Ç Ç'yi kime göre verdim? F O H üçe göre verdim. Demek ki buna göre düşünmeliyim. Fakat burada dikkat etmem gereken O H'lar nasıl? Ortak iyon. Ortak iyon olduğu için aslında üç S artı iki çarpı on üzeri eksi dört kadar oldum. Fakat sayının yanındaki bilinmeyeni ne yapıyorum? İhmal ediyorum. K Ç Ç'yi yazıyorum. K Ç Ç eşit olsun. Demir artı üç çarpı O H eksi birin küpü. Tamam. Hemen bakın burada işlemleri daha net görün diye yazarak anlattım. Şimdi K Ç Ç'yi dört çarpı on üzeri eksi otuz sekiz vermişti. Demirin derişimini bilmiyorum. Buraya S dedim. Burası da S oldu. Burası üç S oldu. Yani burası S kadar oldu. Ortak iyonda ne yaptık? Derişimi bilinmeyeni almadık. Yani iki çarpı on üzeri eksi dördü yazdım. Bunun küpünü aldım. ikinin küpü sekiz. sekiz çarpı on üzeri eksi on iki burası. Ve işlemlerimizi yaptığımızda beş çarpı on üzeri eksi yirmi yedi olarak buluyoruz. Şimdi de dördüncü çözünürlüğe etki eden faktörümüz pH etkisi. Hidroksit varsa bileşiklerde pH değişecek tabii ki ve pH değiştiği için de çözünürlükler de değişecek. Mesela M G O H iki, A L O H üç, F O H üç bu tarz çöz-, çözeltilerde ne diyeceğim? Ortama asit eklenirse maddenin çözünürlüğü artar diyeceğim. Hemen karışık sorularımızla devam ediyoruz ve bakıyorum birinci soruma. yirmi beş santigrat derecede P B S O dört için K Ç Ç'yi on altı çarpı on üzeri eksi sekiz olarak vermiş. sıfır nokta beş gram P B S O dört ile hazırlanan bir litre çözeltide kaç gram P B S O dört çözünmeden kalır diyor ve P B S O dördün M A'sını vermiş. Tuzumun iyonlarını ayrıştırdım. Başlangıçtaki derişimlerini bilmiyorum. S kadar dedim, S kadar, S kadar yazdım. K Ç Ç'yi ne yapıyorum? Ürün bölü giren yapıyordum fakat girenler katı olduğu için almıyorum. Yani P B artı iki çarpı S O dört eksi iki şeklinde yazdım. K Ç Ç'sini on altı çarpı on üzeri eksi sekiz olarak vermişti yazdım. S kare yazdık ve buradan S'yi dört çarpı on üzeri eksi dört molar buldum. Şimdi soruya baktığımda bir litre çözelti hazırlanıyor demişti. O zaman manav formülünü kullanabilirim. Molarite eşittir mol bölü litre. Molaritesini biliyorum. Molü bilmiyorum. bir litre kullandım. dört çarpı on üzeri eksi dört mol oldu. Artık işimiz kolaylaştı. Kütleyi bulabilirim. Molü dört çarpı on üzeri eksi dört bulmuştum. Kütleyi bilmiyorum. Molekül ağırlığını üç yüz vermiş. Bakın burada. üç yüzü yazdım. Buradan sıfır nokta on iki gram olduğunu buldum. Ama soru bana demişti ki başlangıçta ben P B S O dörtten sıfır nokta beş gram kullanmıştım. O zaman şu an sıfır nokta on ikisini kullanıyorum. Yani sıfır nokta otuz sekiz gramının dibe çökeceğini söyleyebilirim.
Diğer sorumuza baktığımızda bir kabım var. X litre ve beş çarpı on üzeri eksi üç molar K O H var içinde. Kapta sabit sıcaklıkta dört çarpı on üzeri eksi dört mol M G O H iki katısı çözebilmek için çözelti hacmi kaç litre olmalıdır onu soruyor. Sonra bize not olarak vermiş, eklenen katının hacmi ihmal edilecektir ve M G O H iki için K Ç Ç vermiş. Şimdi düşünelim, M G O H iki, O H ve K O H'taki O H ortak iyon. O zaman ilk önce tuzlarımı iyonlarına ayrıştırıyorum. M G O H ikiyi iyonlarına ayrıştırdım. M G artı iki, iki O H eksi bir şeklinde yazdım. K O H'ı iyonlarına ayrıştırıyorum. K artı bir, O H eksi bir şeklinde yazdım. Sonra magnezyumun derişimini bilmiyorum. Buraya S dedim, buraya S dedim. Burası iki S oldu. K Ç Ç'de kimi verdiyse ona göre düşünmeliyim. Yani K Ç Ç'yi yazarken M G O H ikiye göre yazmalıyım. Tamam. Ve K O H'ın derişimini hemen bakalım. beş çarpı on üzeri eksi üç, beş çarpı on üzeri eksi üç, beş çarpı on üzeri eksi üç vermiş. Şimdi düşünüyorum. K Ç Ç'yi bulmaya çalışıyorum. K Ç Ç kimin vermişti? beş çarpı on üzeri eksi on bir yazdım. M G artı iki çarpı O H eksi birin karesi şeklinde yazdım. Burada da yine ne yapıyorum? beş çarpı on üzeri eksi üç buradan geldi. iki S buradan geldi. Yani toplamda iki S artı beş çarpı on üzeri eksi üçüm var. Sayının yanında bilinmeyen olduğu için bunu ne yapıyorum? İhmal ediyorum. Yani burada O H derişimi sadece beş çarpı on üzeri eksi üç kadar oldu yazdım. Karesiydi, onu da yazdım. M G'yi de S kadar olduğunu bulmuştuk. Yaptığımız işlemler sonucunda S değerini bir bölü beş çarpı on üzeri eksi beş molar bulduk. Soruyu hatırlamak istiyorum. Kapta sabit sıcaklıkta dört çarpı on üzeri eksi dört mol M G O H iki çözmek istiyordum. O zaman hacmi bulabilirim tabii ki. Ne yapalım? Manav formülünde yerine yazalım. Molarite eşittir mol bölü litreydi. bir bölü beş çarpı on üzeri eksi beş eşit olsun dedim. Molünün dört çarpı on üzeri eksi dört olmasını istiyor. Hacmi bilmiyorum ve yaptığımız işlemler sonucunda artık iki yüz litre kadar olduğunu buluyorum. Diğer sorumuza baktığımızda derişim zaman grafiği vermiş ve bir tuz var. Fakat tuzun Katsayılarını bilmiyorum. M ve N şeklinde ifade etmiş. Onları bulmam gerekiyor. Sonra K Ç Ç'de yerine yazabiliyor olmam lazım. İlk önce bu grafiği yorumlamam gerekiyor ve baktığımda Y'nin derişimi X'in derişiminden üç kat fazla olduğunu görüyorum. Aralarında üçe birlik bir oran var demek ki. Yani tuzumu yazmak istersem hemen bakıyorum. X N Y M şeklinde yazdım katı. O zaman burada şunu söyleyebiliriz değil mi? Aralarında üçe birlik bir fark varsa N'in bir olmalı, M'si üç olmalı. O zaman tuzumu daha düzgün şekilde yazmak istiyorum. X, Y üç katısını yazdım. İyonlarını ayrıştırıyorum. X artı üç dedim. Aqua. üç tane Y eksi bir aqua şeklinde yazdım. Tamam. Şimdi burası katıydı. Bunu zaten almayacağız. Şimdi denge bağıntısını yazmaktan önce derişimlerini katsayılarıyla bir yazalım bakalım. Burasını bir çarpı on üzeri eksi üç vermiş. Burasını da üç çarpı on üzeri eksi üç vermiş. Şu hataya sakın düşmeyin. Burada üç tane y'nin aslında üç çarpı on üzeri eksi üç olduğunu söylüyor. Tekrar üç katını almayın. Çünkü derişim zaman grafiğinde ona göre yorumlamamızı istiyor. O zaman K Ç Ç'yi yazabilirim. K Ç Ç eşittir ürün bölü girendi. Girenler katı olduğu için almıyorum. X artı üç çarpı Y eksi birin küpü şeklinde yazdım. Önündeki katsayıyı üst olarak yazdım. Şimdi bir çarpı on üzeri eksi üç çarpı üç çarpı on üzeri eksi üçün küpü. üçün küpü yirmi yedi çarpı on üzeri eksi dokuz yazdım. Burasında bir çarpı on üzeri eksi üç yazdım. Şimdi son haline getirmek istersem ne yapıyorum? yirmi yedi çarpı on üzeri, tabanlar aynı olduğu için üstleri topluyorum. Eksi on iki kadar olduğunu K Ç Ç değerinin bulabilirim. Son sorumuzla devam ediyorum. M G O H iki katısı için K Ç Ç değerini dört çarpı on üzeri eksi on iki vermiş. elli sekiz miligram M G O H ikiyi çözmek için kaç litre su gerekir diyor. Şimdi bunların başlangıçtaki derişimlerini bilmediğim için ne yapayım? S kadar dedim, S kadar dedim. Burası iki S oldu. Sonra K Ç Ç'yi yazalım. K Ç Ç neydi? M G artı iki O H eksi birin karesi. Tamam, S dedim. Çarpı iki S'nin karesinin neye eşit olduğunu söylüyor. dört çarpı on üzeri eksi on iki. Yani dört S küp dört çarpı on üzeri eksi on ikiye eşitse S'yi on üzeri eksi dört molar bulabilirim. Şimdi bu molarite değil mi?
Yani derişimi. Bir de burada dikkat etmem gereken elli sekiz miligram vermiş. elli sekiz miligram grama çevirmek için on üzeri eksi üç ile çarpmalıyım. Yani elli sekiz çarpı on üzeri eksi üç gram demektir. Bunu da yazdım. Gram var, mole geçelim. N eşittir M bölü M A yazdım. elli sekiz çarpı on üzeri eksi üç bölü M A'sını hesaplıyorum hemen. elli sekiz geldi. Ve buradan on üzeri eksi üç mol buldum. Mol var, molarite var. Artık ne yapabilirim? Manavdan litre bulabilirim. Yazalım. Molariteyi on üzeri eksi dört bulmuştum. Molü on üzeri eksi üç bulmuştum. Hacmi bilmiyorum ve içler dışlar çarpımı yaptığımızda on litre kadar olduğunu bulabiliriz. Burada videomuzu sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.